Herkese selamlar, sevgiler, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün oyundaki modifiye sistemini göreceğiz sizlerle beraber. Bakalım ne kadar modifiye edebiliyoruz, aracımızı ne kadar ileriye götürebiliyoruz ya da bunun için ne kadar para harcamamız lazım. Bende hiç para yok şu anda açıkçası. Demin tır aldım zaten. on bin vardı bende. Tır aldım dokuz bin etti sana bin, yani bin kaldı bende. Ee, ama ne kadar modifiye edebilirim, ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Fakat bir e, görmek istiyorum. Hani neler takabileceğimizi, e, tırlara neler takabileceğimizi, ne gibi işlemler yapabileceğimizi görmek istiyorum. Bundan dolayı da bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün diye. O zaman garajımıza hemen girelim abi. Bizim tırımız bu. Burada özelleştir diyoruz. Özelleştirelim bakalım. İlk başta şu dingil seçimi var. Bu e, görmüş olduğunuz gibi tek çift oluyor. altı çarpı iki veya dört çarpı iki. E, bu biraz daha ağır yükler e, kullanılabilir. Yani biraz daha ağır yüklerde kullanılabilir durumda olduğu için ben genelde bunu seviyorum. Yani ben genelde bunu seviyorum. E, şu anda mesela görmüş olduğunuz gibi ta köşede bir de şey var, değerlendirme var. Mesela şu anda dört çarpı ikide ağır yük bu kadarken normal yük bu, bu kadarken altı çarpı iki aldığımızda ağır yük artıyor, normal yük biraz daha azalıyor arkadaşlar. Onun dışında başka bir şeye geçelim. Böyle para ödemeden üstüne bırakır mı acaba? Ha tamam, para vermeden üzerine bırakıyor, tamam. Sonra özelleştir diyelim yine. Başka yok mu lan modifiye etme yeri? Ha şu yukarıdaymış, pardon, ben de aşağıda diyorum ya. Kabin varmış. Bunda kabin yokmuş ama bunda kabin maalesef bulunmuyormuş. Görmüş olduğunuz gibi. Motor güçleri var arkadaşlar. Şöyle değişik motorlar var. Bunun dışında vites kutusu, şanzıman yani. Retarderli var. Retarder olmayan var. Görmüş olduğunuz gibi alt köşede zaten yazıyor retarder diye. Onun dışında ekstra olarak neler takabiliyoruz bakalım. Renkli tampon. Bu da renkli olabiliyor. Bunlar renkli hale getirebiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında şunlar var. Onun dışında bu var. Çamurluk üstü varmış. Keşke renklisi olsa daha da güzel olurdu diye düşünüyorum. Ve bu kadar varmış. Bunları yapabiliyoruz arkadaşlar. Renk ve giydirme. Ben şey başka bir tıra yapamaz mıyım ya? Mesela F-Max'e modifiye yapmak istiyorum ben. Özelleştirip alabiliyor muyuz? Ve özelleştirebiliyormuşuz lan, iyi. Ama F-Max'te yapılabilecek çok şey yok gibi. Yani F MAX'te yapılan çok şey yokmuş arkadaşlar. Mesela e, Scania'yı bile bir modifiye edelim. Şöyle üst kasası yok mu lan bu biraz? Ha, buymuş zaten. altı çarpı iki var. Onun dışında bunda çok var bak mesela. sekiz çarpı dört. Hey yavrum benim abi, Scania budur işte ya. Şu güzelliğe baksana lan. Alacaksın bunu var ya, tonlarca yük taşı bana mısın demez ya. yedi yüz otuz beygirde alacaksın bunu, V sekiz. Uçar uçar. Bunu da alacağım. Kaç para topluyor? Krom. Renkli yapalım bunda. Bunu da krom yapalım. Renkli diyelim buna da. Ha, bu çamurlukları renkli şey de var mesela burada bak. Bunu da bir kırmızı yapalım abi. Kırmızı daha çok yakışıyor Scania'ya. Ay yavrum benim, şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak abi ya. on dört bin modifiye fiyatı geldi. Bunun fiyatı da zaten otuz altı bin falan, yani elli bine patlıyor arkadaşlar. Hemen e, Actros'u da bir modifiye edelim. Bunda var mı sekiz çarpı dört? Bunda da varmış. Güzel. Bak bu sekiz çarpı dört çok önemli bir husus. Vites kutusuna geçelim. Retarderli takacağım arkadaşlar. Oğlum çok güzel modifiye şeyleri var lan. Baksana şuraya. Harbiden çok iyi ya. Ondan sonra bir e, ne kaldı? Volvo'yu da bir modifiye edelim abi. Özelleştirelim. Bunda da sekiz çarpı dört var. Oğlum çok güzel ya. Ha, bunda bak mesela kabin seçenekleri falan da var. Kabin seçenekleri falan da oluyor. Bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Ee, yükseğe alalım kabin seçeneğinde. Bunu da yaparım. Sonra bunu da en yüksekleri takalım. Krom yapalım önünü. Burayı renkli yapalım. Plastik yapalım burayı da. Sonra bura renkli olsun. Rüzgarlık takacağız. Ha. Büyük rüzgarlık daha iyi değil mi la? Komple bile burayı kapatsın. Burada çamurlukları taktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi tırımız bu şekli alıyor arkadaşlar. Başka modifiye etmediğim tır kaldı mı? Bir bakayım ben hemen. Scania modellerini yaptık zaten. Bunu, bunu yapmadım galiba değil mi? Evet, onu yapmamışım arkadaşlar. Onu da hemen bir yapalım. Onu da bakalım neler var. Benimkinde zaten çok fazla bir şey yok. Modifiye etmesek de olur da. Başta ettik işte, hani gördünüz zaten onu. Çok fazla bir şey yok onda. Kabin var mesela. Yüksek kabin alabiliyoruz. Onun dışında motor varmış. Ee, Vites kutusunu alalım. Ekstralar var. Çamurluk üstü işte. Renkli etekler falan. Rüzgarlık, büyük rüzgarlık. Ama küçük yapalım ya. Küçüğü daha iyi oluyor bence. Renkli yapıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bu hali alıyor arkadaşlar. Yani bu şekilde de bir modifiye sistemi var. Hani oyun cidden çok iyi. Hani çok ileri derecede güzel bir oyun. Yani oyunu beğendiniz mi beğenmediniz mi sizler de yorumlar kısmına yazarsınız artık. Hani sizin de görüşlerinizi almak isterim. Modifiye sizce yeterli mi? Yani daha farklı modifiye sistemler gelebilir mi? Yani mesela benim düşünceme göre iç kabinde takılabilecek, mesela iç kabinin içerisinde takılabilecek aksesuarlar gelse daha da güzel olur. Yani sadece böyle tırın dışarısını dışını değil de iç kabinin içerisini de modifiye edebilsek, işte döşemeleri değiştirsek, ne bileyim camlara aksesuar taksak, işte ne bileyim navigasyonlar falan filan, bunları da değiştirebilsek arkadaşlar, tırın iç dizaynını da değiştirebilsek benim düşünceme göre öyle çok güzel olur. Yani e, ben bunu isterdim. Ya da işte aynalarda e, böyle ledli aynalar falan oluyor ya, o tarz aynalar takabilmeyi isterim. Tabii ki oyun yeni, çok şey gelir. Çoğu şey gelir, eminim gelir. E, fakat işte şu anda olanlar bunlar değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani işte benim düşüncem bu yönde arkadaşlar. Benimki hani benim istediğim şeyler arasında bakarsanız bu yönde. Sizin istediğiniz şeyleri de çok merak ediyorum ve yorumlara yazmanızı sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Ee, yani istediğiniz şeyleri yorumlar kısmına yazın. Ben de bakarım arkadaşlar. Bakalım kimler ne istiyormuş. Onu da öğrenmiş olurum değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.